Hadi gelin. Hadi gidiyoruz. <laughs> Hoppa. Hadi.
Ama kapı sıcak dedi.
Çok sıcak değil mi aşkım?
Anne.
Hadi gidelim aşkım, hadi. Hadi benim bebeğim, sarı böceğim. Sarı çizgiden dışarı çıkmayın, tamam mı? <laughs> Buldum. <laughs> Buldum. Bak araba gidiyor, gördün?
Araba bozulmuş.
Araba götürdü. Hadi. Koş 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 koş. Oğuz abi yakala aşkım, hadi yakala. Yakala abi. Hadi 1, 2, 3 başla. <laughs> Koş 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 koş. Yakaladı. <laughs> Şimdi sen hadi. Nereye gidiyoruz Deniz? <laughs> Ne alacağız aşkım? Deniz?
Marshmallow alacak, atacaklar.
Yiyecek misin sen onları?
Evet.
Güzel olacak mı?
Evet.
Hadi koşalım mı Oğuz? Hadi durun bakayım, durun. Durun. Hadi. 1, 2, 3. Başla. Abi kazandı. <laughs> Abisi kazandı, abisi. Oğuz kaybetti. Düşmeden yürüyün, tamam mı? Düşmeden hadi. Düşmez misin? Hadi Oğuz. Atla şimdi.
Ben atlayı bilmiyorum.
Atla bebeğim, atla kuşum.
Atlamayı bilmiyorum.
Oğuz gel hadi. Korkuyor mu aşkım? Ver elin, elin ver. <laughs> Atla. Hoppa, aferin. Hadi Oğuz.
Ne oldu bebeğim, kaldın mı sen ha? Demek ki çıkmamak gerekiyormuş Oğuz, değil mi? Ver elini ver. Ver elini, ver bana. Hadi atla. Koş sen de abin yanına hadi. Ne yapıyorsun Deniz? Yıka. Yıkadın mı? Hadi tamam gelin hadi. Hadi. Hadi markete. Geldik. Onu mu alacağım?
Ya taş atıyorlar. Ay, küçük salak bir süsten bir şey.
Bir tanesini alsak yeter Deniz.
Tadına bakalım önce. Tadına bakalım bu bebek.
Bebek mi o? <laughs> Hayır sana.
Tadına bakalım bu.
Hadi.
Bu bebek. Bu bebek. Bu bebek. Vay ama
Tamam hadi gidelim.
bunda ya.
Neler aldınız siz böyle ha? Ne aldın sen? Niye?
Buna bak ya.
Bakayım.
Ne ya bu?
Patates o. Patates cips. Açayım mı senin? Al Oğuz. Hadi gidelim. Hadi arka bahçeye gidelim. Orada marshmallow yakalım, tamam mı? Ateş yakıp kızartalım, yiyelim. Sen de yiyecek mi Oğuz? Güzel mi Deniz?
Dede.
Güzel mi aşkım?
Dede.
Dedel. <laughs> Hadi gidelim. Acımıyor. Bana verecek misin?
Anne bak, çok güzel acı.
Ay teşekkür ederim bir tane. <laughs> Evet, arka bahçeye çıkıp ateş yakıp marshmallowlarımızı kızartıp yiyeceğiz, değil mi aşkım? Hadi hızlı olun. Bak hava bozdu. Yağmur yağabilir.
Evet.
Seviyor musun sen marshmallow?
Evet.
Hadi hızlı hızlı yapalım ki yağmur yağabilir. Tamam mı? Hadi. Hadi gelin.
Nerede yakalım Deniz ateş?
Şunu da
Gel şu taşların arasında yakalım. Gel burada yakalım gel.
Al,
Koy şuraya. Buldun mu sen de? Getir hadi.
Bak anne bu kurama.
Sen ne buldun?
Ben bunu koyacağım taşa.
Bak şöyle küçücük küçücük. Getirin şunun gibi şöyle bak. Şöyle şöyle bir şeyler getirin aşkım hadi. Yakalım hadi. Hadi 1, 2, 3 başla. Çabuk olun çabuk, yağmur yağabilir, tamam mı? Ver bana.
Düştü.
Tamam alırım ben. Gitsem de ah, aldım bak. Buldun mu sen de?
Ay sen sana bak dur. Bak sana bak.
Getir aşkım, ver bana.
Al şunu da al.
Ver bebeğim. Aferin.
Al şunu da al.
Ver sen de. Hadi.
Sen bana var. Onu da.
Alırım ben. Hadi git bir daha getir. Biraz daha getirin hadi. <laughs> Ne yapacağım ama? Cadı süpürgesi o. Buldun mu? Nerede ağaçlar? Küçük küçük ağaçlar. Onlar mı? Oğuz sen de buldun mu?
Yedim ben.
Tamam yeter onlar bize. Hadi yakalım.
Hadi ben.
Git kibrit getir Deniz. Koş kibritleri getir aşkım. <laughs> Al gel. Getirin hadi. Aferin.
Anne. Bak çatal bile bu.
Yok şu çatallarla kızartırız. Olur aşkım hadi gel. Şimdi marshmallowlarımızı hazırlayalım.
Şöyle batıyor. Batıyor.
Bu sana.
Böyle batıyor. Nasıl böyle? Bak ama böyle patlıyor.
Düşmez o, düşmez.
Bak düşmüyor.
Oğuz gel, bu da sana aşkım.
Ama bak düşmüyor.
Al bebeğim. <laughs>
Sana bu tatlı.
Şimdi ateş yakalım.
Kitapta.
Yansın yansın iyice.
Yansın.
Yansın da kızartalım, tamam mı?
Kitap. Vay ateş yanıyor. Yanıyor bayağı.
Hadi koy. Koy üstüne koy aşkım.
Eriyor eriyor.
<laughs> Biraz yansın.
Eriyor senin ya. Anne.
Ne oldu?
Eriyor. Eriyor. Koşun.
Hoş ezdi pal.
Üstünden tut sen Deniz. Tut tut. Bak Deniz'inki oldu. Bak abinin oldu.
Bu sesi oldu ya benim.
<laughs> Güzel oldu ama. Hadi tut. Tut. Tut sen de. Tut tut öyle tut.
Güzel var.
Güzel mi? Beğendin mi?
Hoş altı. Oy pal hadi ye.
Yiyin hadi.
Hadi yendi.
Kenarından ısır. Aferin.
Tutuyor.
Hadi ona biraz daha kağıt atalım. Yansın. Ateşin üstünde öyle tut Deniz. Ateşe doğru tut aşkım. Bak Oğuz gibi yap sen de. Oğuz tut tut.
Gel sen de ya.
Öyle bak oluyor, gördün mü? Hadi. <laughs> Isır hadi. Olmadı mı? Bak abinin oldu.
Eriyor bayağı bayağı.
Eriyor mu Deniz? Kızardı mı?
Oh, tatlı bayağı.
Bakayım. Düzün yandı aşkım. Deniz göster.
Var ya, eriyor ya.
Güzel mi? Beğendin mi? <laughs>
Dedi.
Güzel oluyor değil mi?
Bana taş oldu.
<laughs> Deniz doymadı, bir daha yiyecek değil mi aşkım? Beğendin mi? Güzel mi?
Bu pis.
Ne pis? Tamam başka al sen de hadi. Yanıyor ateş, yanıyor bak.
Lan ateş söndü bir zaman.
Aferin, ikisini birden kızartıyorsun değil mi aşkım?
Vay güzel.
Şu ateşe doğru tut şöyle. Şunları şöyle tut. Tut şöyle. Tut bak. Ay ne güzel kızardı, gördün mü?
Anne pavli ismi.
Şurası da kızarsın biraz daha. Aa, bak ne güzel oldu pembe pembe, hadi. Ye şimdi. Güzel mi? Hadi ateş yanıyor, kızart, yerinde kızart. Kızart kızart kızart. Ateşe doğru tut, kızart. <laughs> Bak iki tane yaptım. Biri pembe, biri beyaz. Şu rüzgar da olmasa çok güzel olacaktı. Bak şurası biraz kızardı. Senin de kızardı mı?
Bak hayır ya.
Hadi deneyelim.
Bu da benim ablam oldu.
Güzel mi? Oğuz güzel mi aşkım? Beğendin mi? İki tane birden kızarttık değil mi Deniz? Bir daha kızartalım mı?
Lan. Lan.
<laughs>
Olmuş bak. Biz bunu atalım. Ben taş atayım.
Bak bir tane pembe, bir tane beyaz yaptım.
Taş atayım yanar bu. Taş at.
Eriyor orada.
Bak kızardı bak. Bakın. Gördünüz mü? Bak nasıl kızardı Deniz. Güzel oldu bence.
Evet bence. Sen yakala taş bitiyor.
Bak Deniz.
Al şuna pis.
Oğuz bak. Ne yaptın sen? Göster elini. Göster. <laughs> Marshmallow'un dondurma değil mi? Güzel mi? Afiyet olsun.